Vekilim, sayın kamu kurum amirleri, sayın basın mensupları ve değerli misafirler. Bugün milletçe şanlı tarihimizin altın sayfalarından birini açmanın kıvancı içindeyiz. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün Mehmetçik'le omuz omuza siperlerden komuta ettiği Türk ordusunun ve milletimizin yüz üç yıl önce varoluş mücadelesi verdiği büyük zaferi kutlamak için Beykoz Kaymakamlığı'nca hazırlanan otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlama törenine hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, programı arz ediyorum. Kaymakamlık makamının çelenk sunumu, Garnizon Komutanlığı'nın çelenk sunumu, Belediye Başkanlığı'nın çelenk sunumu, saygı duruşu, İstiklal Marşı ve Türk bayrağının göndere çekilmesi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın otuz Ağustos Zafer Bayramı mesajının okunması, öğrencimiz tarafından şiir okunması, kapanış. Beykoz Kaymakamımız Sayın Doktor Fatih Ürkmezer'i Kaymakamlık makamı çelengini sunmak üzere arz ederim. Tuğamiral Sayın Özgür Erken'i Garnizon Komutanlığı çelengini sunmak üzere arz ederim.
İstanbul Boğazı Komutanlığı için çelenk al! Çelenk yerine marş!
Özlem Vural Gürzel'i Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere arz ederim.
Kızımız nerede? O da gelsin. Gel. Sen de. Evet, iyi bayramlar. Burayı çözüp geliyoruz. Eyvallah, görüşürüz. Kolay gelsin. Evet, teşekkür ederim. Merhaba Sayın Savcım. Merhaba Sayın Savcım. Ya. Nasılsınız? İyisiniz?
İlçe Başkanlığı çelengi. Çelengi.
Vatan Partisi Beykoz İlçe Başkanlığı çelengi. Şubesi.
Beykoz Eğitime
Size resim çekin diye çağırıyorum.
Sayın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı mensupları.
Sayın Çevre, Şehircilik ve İklim, Bak- İklim Değişikliği Bakanlığı mensupları. Sayın İstanbul Medipol Üniversitesi Rektörü. Sayın Beykoz Üniversitesi Rektörü. Sayın İlçe Emniyet Müdürü. Sayın Silahlı Kuvvetler Mensupları.
İyi bayramlar Sayın Bakanım.
Anladım. Anlıyorum.
İyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. Kolay gelsin.
Güvenlik Bakanlığı mensupları. Sayın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı mensupları. Sayın Gençlik ve Spor Bakanlığı mensupları. Sayın Tarım ve Orman Bakanlığı mensupları. Sayın İçişleri Bakanlığı mensupları.
İyi bayramlar. Sağ olun. Müdürüm tebrik ediyoruz tekrardan. Kızını evlendirdin.
Sayın Kültür ve Turizm Bakanlığı mensupları. Sayın Maliye ve Hazine Bakanlığı mensupları.
Evet. Müdür Bey ne yaptın? Ne yaptın? İyi.
Sayın Milli Eğitim Bakanlığı mensupları.
Hayırlı olsun. Hadi bakalım, iyi bayramlar. Biliyorsun abi bu artık sizde var. Saymanlık olarak. Evet, size geçiyorlar saymanlık. Evet Müdür Hanım. Evet. Evet. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Evet, merhaba arkadaşlar. İyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. İyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. Artık pazarsa açıyoruz artık. İyi bayramlar. Birinci sınıflar geliyor. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar.
Sayın Milli Savunma Bakanlığı mensupları. Sayın Sağlık Bakanlığı mensupları. Sayın Mahalle Muhtarlarımız.
Evet muhtarım. Planlama yaptın mı?
Sıkıntı yok.
Tamam. Pazartesi biz ona göre haberleşiriz.
İnşallah. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Kolay gelsin.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
İyi bayramlar.
Hoş geldiniz.
Evet, iyi bayramlar.
Sayın Başkanım saygılar.
Evet, iyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. Sağ olun. Evet, iyi bayramlar. Evet, muhtarımlar iyi bayramlar diliyorum. Evet, iyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gel sen.
Sayın diğer dernekler.
Gel gel. Gel kardeşim gel. O kadar terlemişsin gel.
Tebrik için bekleyen var mı? Buyurabilirsiniz. Okuduk yukarıda, sanırım geçti. Buyurun.
Ahmet Bayraktar, Deresi Köyü Atıcı Spor
Bir daha söyleyin, duymadım. Deresi.
Deresi Köyü Atıcılık Spor Kulübü Başkanı.
Nerede atıcılık? Havada mı karada mı?
Bekleyen misafir.